Geçmiş olsun. Sonuçlar temiz.
Hah, hiçbir şeyimiz yok yani öyle mi doktor bey?
Evet evet. Her şey yolunda. Bu arada bebeğinizin durumu gayet sağlıklı. İşlemler tamamlandığında haber verecekler. Eşinizi alıp çıkabilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederiz. Bilmiyordun değil mi?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sen ikimizin de hayatını kurtardın.
Feraye tamam. Tamam. Tamam sen şimdi düşünme bunları sonra konuşuruz tamam. Sen şimdi biraz sakinleş. Bir kendine gel. Sonra konuşuruz. Ben seni yalnız bırakayım. Sen de kendine gelmeye çalış. Hem sana sıcak içecek bir şeyler getiririm. Tamam.
Ne var?
Abi neredesin?
Bilmem.
Göldeyim.
Orada ne işin var? Ne yapıyorsun abi? Sabahtan beri sana ulaşmaya çalışıyorum. Neredesin sen? Öldüm burada meraktan.
Okan uzatma, ne var söyle.
Asıl sen söyle ne olduğunu. Bağ evinde yangın çıkmış. Ateş abim Feraye'yi hastaneye götürmüş.
Oğlum ne diyorsun lan? Ne yangını? Feraye nasıl, iyi mi? Okan gördün mü sen Feraye'yi? Hangi hastanede?
Evet evet tamam. Tamam ama kredi kullanmayın ha. Nakit, nakit çıkın. Ne oldu Bekir?
Abi Bora yurt dışına çıkmak için bizim kanallardan hiçbirisini kullanmamış. Kimseyle temasa girmemiş.
Ne demek bu?
Kızım, Bora'nın bir davası devam ediyor. Yani yurt dışına çıkma yasağı var.
Ne davası ya? Ben hiçbir şey bilmiyordum.
Bir kavgaya karışmış. Adam yaralama. Ben sandım ki bizden birileri yardım etti, yurt dışına öyle çıktı. Ama öyle değilmiş. Bu çocuk elini kolunu sallayarak yurt dışına çıkamaz yani.
Yani şimdi yalan mı söyledi? Hiçbir yere gitmedi mi?
Bilmiyorum.
Al işte. Telefonu kapalı. Başına bir şey gelmiş olmasın baba.
Sakin ol kızım. Sakin ol. Bekir.
Buyur abi.
Adamlarını topla. Bora en son nerede görünmüş? Kimlerle görünmüş? Sonra nereye gitmiş? Hepsini öğren.
Tamamdır Vural Bey.
Girebilir miyim? Normal çay alacaktım ama malum belki zararı dokunur diye ıhlamur aldım.
Teşekkürler.
Feraye zor bir gece geçirdin. Seni de çok zorlamak istemiyorum ama benim sana bazı sorular sormam lazım.
Tabii ki.
Yangın nasıl çıktı?
Ben şömineyi yakacaktım. Benzin, benzin döktüm. Yere damladı herhalde.
Hı.
Sonra uyuyakalmışım. Alev sıçramış olmalı.
Kaza yani. Hı, anladım. Birinin sana zarar vermek istemediğine eminsin değil mi?
Hayır. Hayır, benim yüzümden oldu.
Anladım. Sen nasıl diyorsan öyle. Peki neden bağ evindeydin?
Yakınlardaydım. Canım sıkkındı biraz. Kafamı toplamak için oraya gittim. Ev çok kötü durumdadır şimdi. Ben masrafları ödeyemiyorum.
Feraye, bunu konuşmaya bile gerek yok. Konumuz bu değil. Ben zaten ne anneme ne dedeme hiçbir şey söylemedim. Yani dün akşam sen hiç bağ evine gitmedin, tamam? Yanına gelmesini istediğin biri var mı benim arayabileceğim?
Hayır. Hamilelik durumu aramızda kalsın, olur mu?
Bu dört duvar sen ve benim aramda kalacak söz.
Teşekkür ederim.
Ya teşekkür etmene gerek yok. Sen zaten böyle bir şey rica etmesen de söylemezdim ben. Bu senin özelin.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Feraye Yılmaz, sizsiniz değil mi?
Evet.
Yangın tahkikatı için ifadenize başvurmamız gerekiyor. Yanan evde boş benzin bidonu bulunmuş. Şüpheli bir durum söz konusu.
Şüpheli bir durum yok memur bey. Ateş Gülsoy ben. Evin sahibiyim. Hanımefendi bizim çalışanımız. Ben hakimim duruma. İsterseniz buyurun dışarıda konuşalım.
Feraye Yılmaz hangi odada?
Yüz üç numaralı oda koridorun sonunda.
Tamam, teşekkürler. Çok şükür iyisin. Çok şükür iyisin. Aklımı kaçıracaktım duyduğumda.
Sana ne? Sana ne benden? Git. Git çık, yaklaşma bana. Yaklaşma, çık dışarı.
Feraye, yapma. Yalvarırım. Yalvarırım yapma böyle.
Ben seni bir daha görmek istemiyorum. Sesini duymak istemiyorum. Anladın mı? Git. Git, anlamıyor musun? Git.
Feraye bak, lütfen. Benim yüzümden kendine zarar vermek istemediğini söyle, tamam mı? Lütfen söyle, öyle gideceğim.
Neden? Ha? Neden?
Vicdan azabı çekerim diye mi korkuyorsun? Hı? Evet. Evet, kendimi öldürmek istedim. Ölmek istedim. Anlıyor musun? Ölmek istedim. Senin bana yaşattığından daha korkunç bir şey yapıp yok olmak istedim. O evdeki bütün anılarla beraber kül olmak istedim ya. Aldın mı cevabını? Ne hale getirdin sen beni ya? Ben böyle bir değildim ki. Ben zavallı gibi davranıyorum. Ben seni, ben seni unutacağım ve dimdik ayakta duracağım.
Şan. Hoş geldin. Feraye sen niye ayaklandın, bir şey mi oldu?
İyiyim. Ben serumu da çıkardılar zaten.
Anladım. Okan mı haber verdi sana?
Evet, merak ettim, Feraye'ye bir bakmak istedim.
Merak edecek bir şey yok ya. Şömineden çıkan ufak bir yangın işte. Bu arada ben evdekilere hiçbir şey söylemedim. Tamam? Yani dün akşam Feraye hiç bağ evine gitmedi. Okan'ı da tembihledim, senin de haberin olsun.
Tamam.
Geçmiş olsun. Ee, artık bizim yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Ancak başka tetkikler yaptırmanız gerekiyor.
E, tabii ki, tabii ki ben çıkarken gelirim yanınıza.
Tabii, geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Bir sorun mu var?
Hayır. Mecburen yapılması gereken şeyler sadece.
Abi sen gittiğinden istersen eve. Ben çıkış işlemlerini yaptırırım.
Gerek yok. Ben iyiyim. Sen işine gücüne bak.
Yo, işim yok benim. Ama tamam neyse. Evde görüşürüz o zaman.
Annem ne yapıyorsun burada? Hadi gel kahvaltı hazır. Ne oldu yavru kuşum?
Ya dün geceden beri Yaman'a yazıyorum. Görmedi. Aradım meşgule attı.
Ha. Ya Nesrin söyledi, bağ evinde yangın çıkmış.
Aa.
Yok söndürmüşler de yani onun işleriyle ilgileniyor olabilir.
Olabilir. Ya ama biz bugün nikah tarihi için gün alacaktık ya.
E canım gün daha bitmedi. Hem arayıp durma şöyle zırt pırt. Gel kahvaltımızı yapalım, güzelce hazırlan. Ben gider bir konağa kolaçan ederim. Tamam mı? Hadi. Hadi. Hadi kalk hadi hadi hadi. Yürü. Kız yerim ben seni. Yürü yürü yürü.
Dur kız.
Baba kurban olayım iki lokma bir şey ye, ilaçtan iç. Bak hasta olacaksın.
İstemiyorum hiçbir şey. Evladım yok benim ortada.
Baba Çetin aramaya çıktı yani. Arkadaşlarına falan bakacak.
Gece niye bana söylemediniz ki? Ha? Konaktadır diye düşündüm. Bir şey sormak gelmedi aklıma. Yattım zıbardım. Ne oldu acaba bu kıza diye hiç merak etmediniz mi ya?
Ne bileyim gelir diye düşündük baba.
Ay Muhsin kafayı ütüleyip durma Allah'ını seversen ya. Tansiyon hoplar diye ses etmedik. Hazal'dadır.
Aynen öyle ya. Ayrıca en mutlu günümde yaptığı şeye bak Muhsin babacığım. Yani bütün günümü mahvetti. Resmen rol çalıyor.
Ne alakası var kızım? Şimdi niye öyle söylüyorsun anlamadım ki.
Dün gece size gelip anlatmadan önce ona dedim ki... Yaman bana evlenme teklif etti. Bir hayırlı olsun canım kardeşim. Allah mutlu mesut etsin bile demedi yani. Öylece oturdu kaldı sus pus.
Kıskanmıştır yavrum. Kolay mı bu devirde hem zengin hem efendi hem böyle iyi birini bulmak? Değil mi Muhsin?
Benim halam kıskanç değil.
Ay bu da toz kondurma salasına. Götür. Ol.
Ne oldu Çetin? Haber var mı? Bulabildin mi?
Yok. Okulunu dolaştım, Hazal'a gittim yok. Hiçbir yerde yok.
Oğlum polise gitseydin o zaman.
Ya baba bir dur ya. yirmi dört saat geçmeden polis sanki bir şey yapabiliyor da. Gelsin kemiklerini kırmazsam insan evladı değilim. Kim bilir nerede sürtüyor acaba?
Doğru konuş. Öfkeleneceğine dua et de kardeşinin başına bir şey gelmemiş olsun. Ah be evladım, ah be kızım. Neredesin yavrum sen benim güzel kızım ya.
Feraye, İstersen çıkmadan evi arasana. Akşamdan beri merak etmişlerdir.
Ne diyeceğimi bilmiyorum ki.
Telefon yandı denmez tabii. Ne bileyim arkadaşım hastalandı, telefonu bir yerde bıraktım filan. Hadi.
Evet. Hazal hastalandı derim.
Alo.
Hı.
Neredesin kız?
İyi miymiş?
İyiymiş baba, iyiymiş. Arkadaşı hastalanmış, onunla hastanedeymiş. Telefonu da kaybetmiş. Hı. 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 Tamam sen eve gel, evde konuşuruz, tamam?
Oh, oh Allah'ıma şükürler olsun. Bin şükür ya Rabbim. Oh çocuk. Oh.
E dedik biz sana Muhsin Baba. Arkadaşlarıyla beraber oturuyordur işte dışarıda. Ne yapacak hanımefendi?
En mutlu günümüzde ölü toprağa serildi üstümüze. Ay neyse. Nesrin. Bir çay koy bakayım. Sana da prova olur. Aleyna Yaman'la evlenecek ya, ben de kayınvalide olarak masada oturacağım tabii.
Tabii devir senin devrin artık Cemile Sultan. Hadi kalk da sultanın lafını ikiletme.
Kız yenge, bana da koysana bir açık olsun.
Hı. Koyarım.
Sağ ol canım benim.
Feraye, iyi misin?
İyiyim. Başım döndü. Midem bulanıyor biraz.
Normal, hamilelik.
Evet. Alışırım herhalde.
Tamam. Üzülmesen mi geçecek?
Kusura bakma lütfen benim sinirlerim bozuk, ondan böyle oluyor.
Olsun, tamam. Hadi gidelim.
Yok. Ben artık zahmet vermeyeyim, kendim giderim.
Yani eve gitmeyecek olsam tamam da ben de eve gideceğim. Hem kalma bu halde burada. Hadi. Gel.
Bulantın geçti mi? Daha iyi misin?
Evet, daha iyiyim.
Şimdi yoldayken sana bir telefon alalım mı? Sonra da sim kartını tekrar çıkartırız.
Yok, gerek yok, ben hallederim.
Tabii ki halledersin de hazır yol üstündeyken diye dedim.
Babam meraktan ölmüştür şimdi. Ben hemen eve gitsem daha iyi olur.
Nasıl istersen. Bebeğin babasıyla bir sorun var herhalde.
Neden sordun?
Hastanedeyken aramamı istediğin biri var mı dedim. Yok dedin. Hamile olduğunu öğrendiğinde şoke oldun. Sonrasında çok gerildin ki hala öylesin. O yüzden. Ya kusura bakma ben böyle biraz sorgulama hali içindeyim sabahtan beri ama... Neyse aldırma sen bana.
Yo, haklısın. Tuhaf tabii. Bebeğimin babası başkasına aşık olmuş. Onunla evleneceğim dedi ve beni terk etti.
Yapma ya. Kötü olmuş. Ama baba olacağını öğrenince pişman olur belki.
Asla bilmeyecek. Söylemeyeceğim.
Niye?
Başkasına aşık oldum, onunla evleneceğim diyen birine senden çocuğum olacak mı diyeceğim.
Bence demelisin Feraye. O da sorumluluk almalı. Hem baksana on iki haftalık dediler. Gebeliği de sonlandıramazmışsın. Ayrıca da kimle evleniyorsa evlensin, defolsun gitsin. Ama çıksın bebeğine soyadını versin, sana da destek olsun değil mi? Affedersin ya ben... Ben böyle biraz yükseldim, haksızlık falan. Peki evdekiler? Onlar ne der, ne yapar sence?
Asla söyleyemem. Bulacağım ben bir çözüm.
Yani orası öyle de. Bence duygusal davranma yine de. Bebeğin babasıyla bir konuş. Yani çünkü tek başına çok zor.
Ben bebeğimle tek başıma daha iyi olurum. Asla bilmeyecek. Öldü o. Bir ceset artık.
Peki bu ceset buralardan biri mi? Tanıyor muyuz yani?
Ne yapacaksın?
E ne yapacağım? Gidip konuşacağım. Olmadı ağzını yüzünü dağıtırım. Ne yapacağım? Şaka yaptım canım. Bakma öyle. Ha istersen gider ağzını yüzünü dağıtırım da.
Ne oldu az önce, bir şey oldu gibi.
Ne oldu?
Sanki böyle dudağının kenarında bir gülümsememsi bir şey gördüm gibi geldi ya da bana öyle geldi, bilmiyorum. Biraz daha rahatla diye öyle yapıyorum. İşte.
Mahcubum sana karşı. Saatlerdir benimle ilgileniyorsun. Ne kadar teşekkür etsem az.
Feraye, ben bir şey yapmadım. Kim olsa zaten aynı şeyi yapardı. Tamam? O yüzden şu teşekkür faslını bir geçelim ne olur.
Olur.